Bu toplumda kadın olmak zor. Çünkü kadın dediğin bakımlı olacak, kadın dediğin sırma saçlı olacak, kadın dediğin psikolojisi bozulduğunda gidip kuaförde saçını kestirecek. Bakım ürünlerin birçoğu benim kapsama alanım dışında. Ağdalar, lazer seansları, epilasyon ürünleri, bunların hiçbiri bende yok. Yani toplumun bir şekilde kadından beklediği şeyleri ben topluma veremiyorum. Beni dışlayacak mısınız peki? Ben de işte beni dışlayacağınızı düşünüyorum o psikolojiyle. Bir yandan işime böyle sıkı sıkı tutunuyorum. Bir yandan da her gece evde kendimle yüzleşiyorum. Benim evim nelere şahit oldu bir bilseniz. Ben aynalar parçaladım. Ben bu hale nasıl geldim krizleri yaşadım. Gece eski sevgilimi arar gibi ablamı arayıp ve en yakın arkadaşım, ikisi de buradalar. Onları arayıp ben vazgeçtim bu hayattan dediğim konuşmalar yaptım. Çok fazla doktora gittim. Çok fazla tedavi yöntemi denedim. Hatta tedavi olmayan yöntemler de denedim. Bunun okumakla alakası yok arkadaşlar. Çaresizlik böyle bir şey.